Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us videosu çekiyoruz. Kaç aydır çekmiyorum. Özlemişim artık bir oyunu. Böyle hemen görevleri yapayım. Oyunu o kadar çok özledim ki. Ama çok oynayamıyorum. Şöyle görevlerimizi yapalım. Aa, kapı kapandı. Aman. Aman, kapı kapandı. Ve daha çok bunun gibi videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bak arkadaşlar, bu görevi yaparsanız telefon bozulur. O yüzden ben hiç yapmıyorum. Telefon olsun, tablet olsun vesaire vesaire. Yapmayın yani. Bak bunları yapın. Çünkü onda ekrana çok tıkladığınız için yani ekran bozulabilir. Çok saçma bir duyuruydu ama. <laughs> İster yapın ister yapmayın. Ama ben yapmıyorum. Önermiyorum. Evet. Görev çok hızlı yapıyoruz. Söyleyemedim. Ve birisi reportladı. Bakalım 10, 9. Kimi seçelim, kimi seçelim. O iki tane var. Imposter'ı seçelim. Belki impostor çıkar. Arkadaşlar bu benim son Among Us videom olabilir. Mesela bundan sonra ben gerçek hayat videoları çekmek istiyorum. Mesela Among Us gerçek hayat. Ya da o değil de o biraz zor olur. Ekip bulmamız lazım. Ekip de bulamıyoruz ki. Korona kaynıyor. Mesela yemek tarifleri. Eymen şefinizden yemek tarifler. Buzdolabınız bozulabilir. <laughs> Güvenmeyin yani. Hayvan bakımı videoları gelebilir. Asistanım burada bana yardımcı oluyor bak. Hayvan videoları olabilir. Ama hayvanımız yok. Sülüğümüz var ama. <laughs> Sülükten de çok korkarım ama. O gün elimi emecekti. Fırlattım ben de. Yere düştü, hepsini babam geri aldı. Sağlıklıymış. Neyse bu konuları boş verelim, midem bulanıyor da. Hemen görevleri yapalım. Çok hızlı görev yapıyorum arkadaşlar. Asistanım kapıyı örtebilir misin? Örtmedi. Asistan dediğim için kızıyor bana. Ah, kart görevi. Hiç sevmem. Aa, tek attım. Keşke montajlayıp kendime gözlük takabilsem.
Hadi bakalım en hızlı görev yapan kim? Keşke arkadaşım olsa. <laughs> Beraber oynarız. Tek oynamak biraz sıkıcı arkadaşlar. İnşallah bu videoda da imposter oluruz. İnşallah oluruz. Keşke olabilsek. Bu görevi hiç sevmem. Başa dönüyorsun geri. Bismillah. Çat. Çat. Çat deyince iyi oynuyorum. Hemen şunu da yapalım. Hızlı görev yaparız. Medbay'da var. Medbay. Medbay. Medbay iyileştirme odası. Bir adam şey olunca koş koş koş. Boş ver. Şimdi şuraya basıyoruz. Grip. Hat 3. Bilmediğim şeyler. İngilizce İngilizce. Hadi hemen bu da oldu. Bu görevi tam anlayamadım ama bilenler varsa yorumlara yazsın. Böyle oluyor. Saniye yazıyor üstte. Bu kadar. Başka görevimiz navigasyonda var. Güzel bir görev. Navigasyondaki görevlerin hepsi cillop gibi. Çok güzel <laughs> yani. Hadi. Bak mesela bunu yörüngesini yapıyorsun. Bu kadar. Burada görev yok. Bitti. Buraya geliyoruz. Şunu takıyoruz. Şuna basıyoruz. Medbay'ı yaptık. Orada orada. Sadece iki görevimiz kalmış arkadaşlar. Hemen o ikisini de yaparsam yeniyoruz. Bu görev de güzel. Virüsleri yok ediyorsun. Keşke koronayı da böyle yok edebilsek. O temizlikle geçiyor ama. <laughs> Çok saçmaladım. Hadi. Bu arada arkadaşlar yorumlara çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Bunun için de teşekkür ediyorum. Şu kesecek miydi? Beni kesmeye geliyor galiba. Bir dakika. Sarı burada değildi. Aha sen ayvayı yedin. Ben sarıyı hemen bak kırmızı anladı. Sarı. Hemen verelim. Yazacak şey yok. Yazmayalım. Herkes gördü zaten. Sarı nereden geldi? Adını unuttum. Kırmızıya neden veriyorsunuz?
Arkadaşlar sarı tünel gibi bir şey var. Ondan geldi. Yoksa kameradan hiç odaya girmedi. Sarı olduğunu biliyorum. Ben hatta tekrardan reportumu vermek istiyorum. Ama veremiyorum. Süre var. Şu kırmızıyla ikimiz biliyoruz. Hemen basalım. Ben bastım. Hemen. Çat. Çok çat diyorum ben. Tamam hadi hadi hadi. Sadece kırmızıyla ben biliyoruz. Bak kazandık. İşte şeriflere bırakacağız. Konuşamadım. Şeriflere bırakacaksınız. Ve zaten odada az kişi kaldı. Arkadaşlar son oyunumu oynuyorum. İnşallah bunda impostor oluruz derken şey oldu. Heh. Hadi bu odayı dolduralım. Adam gelin. Adam gelin ne ya? Aha tam bir şerif olmadım mı? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Son videomda neden böyle bir impostor olamadım? Arkadaşlar sabahtan beri impostor olmaya çalışıyorum videoya çekmek için. Bir impostor olamadım. Sadece bir kere oldum, onda da artık oynadım. Çekemedim. Yani kötü. Ama siz oynarken belki olursunuz. Ben hiç olamıyorum. Ama rüyamda hep adam kesiyorum. Aa, görev bitmiş. Hep rüyamda impostor oluyorum. Among Us'un haritasında dolanıyorum. Kamerayı katil kapatmış. Konuşamıyorum hiç. Kesecek adam yok. Katil değilim. Arkadaşlar son bir bölümde oynayalım ya. Olmadı. Burada ne görev var? Zaten adam ölmüş. Dur bakayım bir kaç kişi kalmışız. Bir kişiyi gönderirsek katil de bir adam öldürürse oyun bitiyor arkadaşlar. Kim? Biz ne bileyim. Ne bileyim yazdım. Hemen şu mora vererek o mu yazmıştı? Aa, yanlış yaptım. Belki beyazdır. Emin olamıyoruz. Tam 2 dakika süre verilir mi arkadaş? 2 kişi daha oy verse zaten bitiyor. Ne yapabilirsin? Ne yapabilirsin?
Hadi. Niye oy vermiyorum? Mor. Mor arkadaş. Purple. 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 Ne yazmış? Bismillahirrahmanirrahim. Ne green ya? Green benim meslektaşım. Aslında öyle değil. <laughs> Hiç kimse gönderilmedi. Katilsen öldür hemen. İki kişi kes bitsin. Katil şu gibi geldi. Onu biraz takip edelim. Lan kayboldu. Buraya gelmedi mi? Gitti. Bu görevi anlayamadım arkadaşlar. Bilen yorumlara yazsın. Bıçağı bana takabilirler her an. Galiba aynısını yapacağız. Çok dikkatli olmazsınız. Aa, ah. Yaptım galiba. Emin değilim. Dur şurada bıçak takılacak. Ben de bakacağım. Aha dur, adam beni görmesin ki. Bana tak. Yeşilmiş, gördük. Son elimizle oynuyoruz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Son el. Son el. Son. Evet. Asistan. Şu kral tacından ben de alma. Aa! Oyunda dereceli bile yok. Konuşamadım ya. Dereceli bile yok. Nasıl çıktım? Ben de çıkmak istiyorum. Acaba şunları alınca mı çıkıyor? Pet miydi? Aynen. Aa, şu köpekten almak istiyorum bir tane. Ama alamıyoruz. Çünkü paralı. Yine imposter değiliz. Arkadaşlar ben videoyu buralarda bitireyim, dur. Bitireyim diyecektim de. Neyse arkadaşlar, zaten bunlar bir saat kavga edecekler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ciao.